Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Sevilen dizimiz çekimlerini tüm hızıyla devam ettiriyor ve setten birbirinden güzel yeni kareler geliyor. Ben de sizler için yepyeni görüntüleri anında video şeklinde toplayarak yayınlıyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve akşamki bölümü heyecanla bekliyorsanız kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler anında Her Şey Dahil kanalında bulunacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.